Ve değerli kardeşlerim, demokratikleşme meselesine geliyorum. Şu ülke demokratik midir? Hayır. İnanın bu ülke demokratik geçinen diktatörler ülkesidir. Ve bizi diktatörler yönetiyor. Ama etiketleri demokratik. Ne diyor? Gitmem diyor. E nasıl gitmezsin ya, millet sana git diyor. O zaman gel referandum yap. Sor bakalım millete, kalalım mı gidelim mi? Şu soruyu sor. Bu milletin eğer yüzde elli biri size kalın diyorsa başımız gözümüz üstüne. Ama bu milletin yüzde elli biri size gidin diyorsa gitmeye mecbursunuz. Ondan sonra çözüm arayalım. Biz bu konuda rahatız, açığız. Biz diyoruz ki arkadaş, seçtiklerinizi denetleyin. Yapıyor musunuz bunu? Evet, şu anda biz bunu yerel yönetimlerde yapıyoruz. Belediye başkanlarımız, müdürleriyle beraber, meclis üyeleriyle beraber her hafta mahallelerde geliyor, kahvelerde toplanıyorlar ve kahvelerde halkımıza hatalarımızı söylüyor. Bir haftada biz şunları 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 yaptık. Yanlışlarımız varsa bizi ikaz edin. Buyurun bizi halkın karşısında yargılayın diyor. Sizden rüşvet alan var mı? Yolsuzluk var mı? Suistimal var mı? Bize bunu söyleyin halkın huzurunda diyorlar. Ve halkıyla bütünleşiyor yerel yönetimlerde Refah Partisi. Yarın, yarın merkezi yönetimi devraldığımızda da merkezi yönetimler olarak yine halkımızla bütünleşeceğiz. Halkımıza diyeceğiz ki iki yıl sonra, üç yıl sonra gelin bir referandumla devam mı tamam mı? Devam diyorsanız kalırız, tamam diyorsanız çekiliriz. Niye? Halk memnun olmadıktan sonra zorla bunun başında kalmak iyi niyet ifadesi değildir. O nedir o? Kötü niyet ifadesidir. Bir taraftan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyeceksin. Ondan sonra da beş yıl gelmeden millete hiç müracaat etmeyeceksin. O zaman anayasada onun yanına beş yılda bir egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. Öyle değil mi? Öyle demeniz gerekir. Aksi takdirde egemenlik kayıtsız şartsız milletin olmaz. Saçma sapan bir şey.